Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Sağ olun. Ee, gebelikte anne vücudunda meydana gelen değişiklikleri geçtiğimiz hafta bir bölümüne değinmiştik. Ee, en azından geçtiğimiz haftanın kısa bir değerlendirmesini alalım önce izleyicilerimize hatırlatalım.
Gebelik sırasında anne vücudunda birçok değişiklikler meydana gelmekte.
Hı hı.
Ve bu değişiklikler gebeliğin başlamasıyla birlikte başlayıp ilerleyen e, haftalarla, aylarla birlikte devam ederek, büyüyerek, çeşitlenerek e, sürmektedir.
Evet.
Bu değişiklikleri bilmek çok önemli. Çünkü e, daha önce gebelik olmayan dönemde yaşadıklarından farklı şeyler annenin vücudunda olmakta. Bunların hangileri normal, hangileri anormal?
Hı hı.
Ne zaman hastalık veyahut anne sağlığını tehdit eden bir e, tehlike söz konusu, ne zaman doğal değişiklikler. Bunları anlayabilmek için bu değişiklikleri özünü bilmek çok önemli. Annenin çünkü e, ilk başta kendisi karar verir. Hasta mıdır, değil midir diye.
Özellikle bu konuda tecrübesiz ilk gebeliğini yaşayan anne, anneler için çok önemli değil mi?
Tabii bu hastalıklar, e, bu değişikliklerin bir kısmı gebelik olmayan dönemlerde eğer karşımıza çıkarsa hastalık olarak yorumlanabilir.
Evet.
Ama gebelikte e, normal olarak yorumlanabilir. Ek olarak bu değişiklikler belirli hastalıkları taklit edebilir.
Hı hı.
Veyahut <clears throat> belirli hastalıkları gizleyebilir. Veyahut belirli hastalıkların şiddetini artırabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla her annenin gebelik sırasında vücudunda doğal olarak olan değişiklikleri bilmesi sağlıklı bir gebelik geçirebilmek açısından çok önemli.
Çok önemli.
Biz de halk sağlığına yönelik, kadın sağlığına, anne sağlığına yönelik yaptığımız bu programda bu konuyu özellikle vurgulamak istiyoruz. Geçen sefer anne vücudunda deride, e, üreme organlarında meydana gelen değişiklikleri konuşmuştuk memelerde.
Üreme organlarında, rahimde, memelerde meydana gelen değişiklikleri görüştük. Evet.
E, bu hafta e, metabolik değişikliklerden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Anne vücudunda birçok metabolik değişiklikler olur. Bunun en belirgin göstergesi anne kilo alır.
Kilo alır. Evet.
Aşağı yukarı <clears throat> gebelikler sırasında ortalama on üç kilo civarında annelerin kilo aldığını gözlemliyoruz. E, artı eksi iki kiloluk bunun bir e, dağılımı söz konusu. Yani on bir kiloyla on beş kilo arasında değişebiliyor. on bir kilonun altı ve on beş kilonun üzerindeki kilo alımlarının normal sınırlar dışında olduğunu e, düşünüyoruz. Özellikle burada üst sınırdan ziyade benim için alt sınır çok daha tehlikeli.
Hı hı.
Çünkü eğer anne ideal alması gereken kiloyu almıyorsa genellikle o gebeliklerde biz bebeğin gelişme geriliğiyle daha sık karşılaşıyoruz. O nedenden dolayı birçok anne aşırı kilonun tehlikeli olduğunu düşünür ama
Evet.
Kilo almamak veya yetersiz kilo almak özellikle bebek sağlığı açısından çok daha tehlikelidir. Bu alınan kilo hangi neden oluyor diye şöyle bir değerlendirdiğimiz zaman bunun yarısına yakınının, bazen daha fazlasının su olduğunu görüyoruz.
Yani, evet. Su oluşturuyorsun. Hı hı.
Ee, aşağı yukarı altı altı buçuk litre civarında anne vücudunda gebeliğin son dönemlerinde su birikiyor.
Hı hı.
Ee, bu suyun aşağı yukarı yine yarısı üç üç buçuk litresi bebeğe ait dokularda oluşuyor.
Evet.
Bebeğin kendisinde. Ee, bebeği anneye bağlayan, anneyle ilişki kurmasını, anneden beslenmesini sağlayan, bebek vücudunda ortaya çıkan zararlı maddelerin anne tarafından e, alınıp yok edilmesini sağlayan plasenta dediğimiz organda. Bir de e, bebeğin içinde bulunduğu amniyon sıvısı dediğimiz bir sıvı var. Bu sıvıdan oluşuyor e, üç üç buçuk litresi. Geri kalan ise annenin kendi vücudunda e, birikiyor. E, annenin vücudunda biriken bu suyun önemli bir kısmı annenin kan hacminin artmasına gidiyor.
Evet.
E, gebelik sırasında aşağı yukarı yüzde kırk kırk beş kadar annenin kan hacmi artıyor. E, bu artmış anne vücudundaki suyun önemli bir kısmı burada bulunuyor. Bir de bunun dışında e, hücre dışı su dediğimiz damar dışında bulunan ama e, hücre aralarında bulunan sıvıda da bir miktar artış var. Ve bunun sonucunda da gebeliğin son dönemlerinde aşağı yukarı anne vücudunda altı altı buçuk litrelik bir fazladan su birikimi mevcut.
Evet.
Bunun şöyle bir etkisi oluyor annelerin sağlıkları açısından. Özellikle hücre dışında biriken su e, yer çekimine bağlı olarak hareket edebiliyor. Ve gebeliğin e, ilerleyen haftalarında beşinci altıncı ayından sonra yer çekiminin etkisiyle günün ilerleyen saatleri de bacaklara doğru iniyor bu sıvı fazlalığı. Bu nedenden dolayı ayaklarda şişlik oluyor.
Ayaklarda şişlik oluyor. Hı hı.
Ee, ödem diye de tanımladığımız bu ayaklardaki şişlik bazı hastalıkların da belirtisi. Ama gebelerin çok büyük bir kısmında günün ilerleyen saatlerinde zaten biz bu olayı görüyoruz. O nedenden dolayı her bacaklardaki şişliği hastalık olarak yorumlamak doğru değil. Ee, burada hastalıkla e, doğal e, şişliği ayırmanın bazı kriterleri var. Bunlardan e, bir tanesi istirahatle bu e, bacaklardaki şişlik kısa bir sürede ortadan kalkıyor. Doğal, e, fizyolojik olan e, sıvı birikmesine bağlı bacaklardaki şişlik.
Özellikle sabah saatlerinde pek görülmüyor. Ee, ama patolojik nedenlerle karşımıza çıkan vücuttaki sıvı birikmesi, şişlik, ödem e, sabah saatlerinde de var.
Evet.
Gerçi şiddeti azalmakla birlikte sabah saatlerinde de var. Ek olarak yine patolojik sıvı birikmesinde e, vücudun diğer bölgelerinde de şişlik oluyor. Bunu ayırmanın, bunun farkına varmanın en güzel yollarından bir tanesi ellerde şişlik olması. Ellerde şişlik olduğu zaman <clears throat> genellikle yüzük dar gelmeye başlar gebe annelere.
Evet. Hı hı.
Bu e, normalle anormali ayırmak için önemli bir e, kriter. Bunun dışında annelerin vücudunda belirli ciddi miktarlarda protein birikimi de oluyor.
Evet.
E, aşağı yukarı bin gram civarında gebeliğin son dönemlerinde annenin vücudunda protein birikiyor. Bunun yine yarıdan fazlası e, bebeğe ait dokularda, bebeğin kendisinde, e, plasenta dediğimiz e, organda, büyüyen rahimde bulunuyor.
Hı hı.
Geriye kalanı da anne vücudunda e, konumlanıyor. Özellikle annenin kan hacmi artıyor demiştik. Kan hacmi, kan iki kısımdan meydana gelir. Bir sıvı kısmı ki biz plazma diyoruz. Bir de kan hücreleri. Annenin kan hücreleri de artıyor ve bunlar da e, ciddi miktarda protein içeriyor.
Hı hı.
İşte anneye eklenen proteinin önemli bir kısmı kanda bulunuyor. Onun dışında e, meme dokularında yeni süt bezleri, süt yapımı için e, gelişirken yine buralarda da belirli bir protein birikimi söz konusu.
Hı hı. Evet.
Karbonhidratlarda e, ciddi bir e, değişim var karbonhidrat metabolizmasında. Protein metabolizmasında <clears throat> şöyle bir önemli nokta var karbonhidratlarla, yağlarla bağlantılı olarak. Proteinler hayatın yap- önemli yapı taşlarından bir tanesi. Dolayısıyla yeteri kadar alın, alınılması lazım sağlıklı bir gebelik için.
Hı hı.
Yalnız alınan proteinin yapı taşı olarak kullanılabilmesi için e, başka amaçla kullanılmaması gerekir. Proteinler sadece yapı taşı olarak değil, aynı zamanda enerji amacıyla da kullanılır.
Hı hı.
Eğer anne enerji veren diğer maddeleri yeteri kadar almazsa, yani karbonhidratını, yağını yeteri kadar almazsa, o zaman yapı taşı olarak kullanması gereken proteinleri enerji amacıyla kullanır. O zaman proteinlerin etkin kullanımı ortadan kalkar.
Evet.
Dolayısıyla proteinleri etkin olarak kullanabilmesi için annenin aşırıya gitmese bile yeterli miktarda muhakkak karbonhidratı ve yağ alması lazım ki bu diyetlerde tam tersi düşünceler veya izlenimler hastalara, anne adaylarına iletiliyor. Burası yanlış bir nokta. Karbonhidrat metabolizmasında çok enteresan değişiklikler oluyor gebelikte. Bunlardan bir tanesi gebelik sırasında açlık döneminde kan şekeri daha düşüyor, daha fazla düşüyor gebe olmayanlara göre. Dolayısıyla daha şiddetli bir açlık duygusu yaratıyor. Ee, buna karşılık yemek yendikten sonra her insanda gözlenen şeker yükselmesi gebelerde gebe olmayanlara göre daha uzun sürekli devam ediyor ve şekerin anne dokuları tarafından kullanılması çeşitli mekanizmalarla engelleniyor.
Evet.
Bunun nedeni bebek karbonhidratlara çok bağımlı enerji maddesi olarak ve de hemen hemen glukozdan başka etkin olarak kullanabildiği enerji maddesi çok az. Eğer anne glukozu kullanırsa o zaman bebek için yeterli glukoz kalmayacağı için gebelik sırasında bebek anne metabolizmasını o şekilde değiştiriyor ki anne karbonhidratları, glukozu yeteri kadar kullanamıyor. Bu bebeğin kullanımına sunulsun diye. Bu da doğanın anne vücudunda e, oluşturduğu çok önemli değişikliklerden bir tanesi. Bir diğer önemli nokta yağ metabolizmasında meydana gelen değişiklikler.
Evet.
Herkes biliyor ki annelerde gebelik sırasında yağ dokusu artıyor. Buna bağlı bir, bir kilo alma, bir şişmanlama söz konusu. Ee, işte kolesterol düzeyleri artıyor. Kolesterolün alt gruplarında artmalar var. Trigliserit dediğimiz gruplarda artmalar var.
Hı hı.
Burada da doğanın temel amacı e, uzamış açlık veya dönemlerinde veyahut yeterli besin bulunmayan dönemlerde anneyi ve bebeği bu cins e, enerji eksikliklerine karşı korumak. Annenin ve bebeğin sigortası olmak. Çünkü e, günümüzdeki gibi e, besin maddeleri eskiden de çok miktarda yoktu.
Evet.
E, ve devamlı düzenli temin etmek çok zor. E, insanlığın özellikle eski dönemlerinde gelişme, e, eski çağlarda bu koruyucu mekanizma olmasaydı annelerin ve bebeklerin sağlıklı bir şekilde gebelikleri geçirebilmeleri mümkün olmazdı ve insan denilen canlı türü bugünlere gelemezdi.
Hı hı.
Bunun altında progesteron dediğimiz bir hormon yatıyor bu değişikliklerin altında. Yani dolayısıyla annenin kilo alması çok tehlikeli bir olay değil bence. Progesteron plasentadan salgılanan bir hormon. Ee, ve progesterona bağlı olarak bu e, beynin açlığı algılaması, yağları kullanması, etmesi hep değiştiriliyor.
Hı hı.
Ne zaman e, progesteron düşüyor? Plasenta çıktıktan sonra, yani doğumdan sonra plasenta ayrıldıktan sonra progesteron da düşmeye başlayınca annenin bu yağ arzusu, isteği ortadan kalkıyor ve vücut yağların vücuttan uzaklaştırılması yönünde bir değişime uğruyor.
Evet.
Genel olarak, temel olarak, metabolik olarak anne vücudunda meydana gelen değişiklikler bunlar. Bir de asit baz dengesinde bazı değişiklikler var. Onu kısaca e, ekleyeyim.
Lütfen.
Gebelikte annelerin nefes almaları hızlanır.
Evet.
Bunun sonucunda vücuttan e, karbondioksit daha etkin atılır. Oksijen daha fazla vücutta bulunur. Bu biraz vücut sıvılarında bir hafif baz ortama doğru bir eğilim yaratır ama burada esas önemli olan nokta bebekten karbondioksit ve diğer yan ürünlerin daha etkin olarak uzaklaştırılması amacıdır ve bebeğe daha yüksek miktarda oksijen vermektir.
Bu durumda e, gebelikte anne vücudunda meydana gelen değişikliklerin metabolik e, bazda oldukça e, ayrıntılı bir şekilde ele aldık ama annelerin sanıyorum gebelikleri süresince sağlıklı ve dengeli beslenebilmeleri çok önemli, değil mi?
Çok önemli. E, dengeli beslenmenin özellikle üzerine basmak istiyorum. Çünkü son yıllarda denge, iyi beslenme, sağlıklı beslenme denilince yağların e, ve karbonhidratların diyetten çıkartılması, neredeyse e, yok denilebilecek düzeylere kadar çıkarılması gibi aşırılıklar e, düşünülüyor. Bu doğru değil, bu yanlış.
Evet.
Her besin maddesi yeterli miktarda diyette bulunmalı. E, hayat sadece proteinle geçmiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, sabah kahvesinde bizlere ayrılan süre burada sona erdi ama gitmeden önce ben size okumanız için yeni çıkan kitaplar listemizden iki kitap önereceğim. Kontes Cagliostro.